Herkese yeniden merhaba. Bir soruyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar karekök içerisinde 4 tane ardışık sayının çarpımı artı 1 ifadesinin eşiti isteniyor bizden. Evet, bir önceki videomuzu izlemişseniz bir önceki videomuzda da yine 4 tane terimin çarpımı vardı ve 120'ye eşitti. Bunu sosyal medyada da paylaşmıştım ve orada da yorumlar yapmıştınız. Teşekkür ederiz yorumlarınız için. Videonun altına da yorumlarınızı yazmışsınız. Teşekkürler. Orada tabii yani sayılar küçük olduğu için ve 120'nin çarpanları biraz görülebiliyor. O yüzden hani bulması biraz daha kolaydı. Bakalım bunu bulabilecek misiniz? Şimdi yine ardışık 4 tane sayı var burada. Terim yok, sayı var. Ve artı 1 var bu sefer karekök içerisinde. Bakalım bunun eşiti nedir? Beraber bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bu soruyu iki farklı şekilde çözeceğiz. Birincisi yine denklem çözermiş gibi değer vererek, yani bilinmeyen vererek. Bilinmeyenlerle işlem yapmanın şöyle bir kolaylığı var. Formülleri görmede daha elverişli bir yöntem, öyle söyleyelim. Yoksa hani sayılarla da devam edebiliriz. Evet, devam edelim bakalım. Mesela x diyelim birincisine. X dedik. İkincisi x artı 1 olacaktır. Üçüncü terim x artı 2 ve dördüncü terim de x artı 3 olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu sayıları yazalım karekök içerisine. Yine. Evet. X çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 çarpı x artı 3 artı 1'i de unutmayalım. Artı 3 artı 1. Şimdi bu değeri bulmamız lazım. Tamam. Peki arkadaşlar bundan sonra ne yapabilirim? Bundan sonra arkadaşlar bunları ben şu gördüğünüz bilinmeyenlerin çarpımını, ifadelerin çarpımını gruplayayım ki daha kolay bir şey elde edeyim. Yani daha kolay bir şeylere benzesin. Neye benzesin? Nasıl görebileceğim bunu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar deneyebilirsiniz. Yani birinci terimle ikinci terimi, üçüncü terimle dördüncü terimi çarpabilirsiniz. Ve aralarında bir bağlantı kurmanız gerekiyor. Yani bu iki grup elde ettikten sonra. Şimdi arkadaşlar bu ilk ikisini ve sondaki ikisini çarparsanız aradaki bağlantıyı çözmede biraz zorlanabilirsiniz. Ama şimdi x ile x artı 3'ü çarptığımda ve x artı 1 ile de x artı 2'yi gruplayıp çarptığımda bu iki grubun arasındaki ilişkiyi çok rahat görebileceğiz. Şimdi beraberce yazalım onları ve çarpalım bakalım. Evet, yazıyorum şimdi x çarpı, bakın grupluyorum burada x artı 3, bu bir grup olacak. Ve ikincisi de x artı 1 çarpı x artı 2 olacak. Bu da bir grup, artı 1'i de unutmayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi x çarpı x artı 3 nedir? X çarpı 3, x çarpı x artı 3 arkadaşlar x kare artı 3x'tir. Bunları yine parantez içine yazıyoruz. Çarpı. Şimdi ikinci grubu çarpalım. Bakalım ne çıkacak? X çarpı x, x kare.
Buradan bir x gelecek. Buradan da bir 2x gelecek. 3x gördünüz mü şimdi? Bak burada da bir x kare artı 3x elde ettik. Ve bir de arkadaşlar 1 çarpı 2 2 2 elde ettik arkadaşlar. Şimdi aradaki ilişkiyi daha net görebiliyorum gördüğünüz gibi. Artı 1. Devam ediyorum. Eşittir. O zaman yine ben değişken değiştireyim. İki defa değişken değiştireceğiz ama olsun, problem yok. Buna mesela farklı bir renkle devam edelim. Şurada. Mesela y diyeyim. Buna da y artı 2 demem gerekecek. Y artı 2. O zaman karekök içerisinde ne elde etmiş olacağım ben? Y çarpı y artı 2 artı 1. Hocam bu ne işimize yarayacak? Şimdi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Karekök içerisinde bu ifadeyi ben çarparsam bakın ne olacak? Y çarpı y, y kare artı y çarpı 2, 2y artı 1. Gördük mü şimdi ne olduğunu? Arkadaşlar bu bir tam kare ifadedir. Bu karekök içerisinde x artı 1'in karesi şeklinde yazılabilir. X artı 1'in karesi şeklinde yazılabilir. Şimdi buradaki sayılar pozitif olduğu için direkt ben bunları götürebilirim ama arkadaşlar dikkat edin, bu direkt götürülmez. Bu dışarıya mutlak değer olarak çıkar. Bunu da bir ayrıntı olarak söyleyelim. Peki pozitif olduğu için dediğim gibi o zaman direkt çıkart. Bu x artı 1 olarak arkadaşlar, özür dilerim x değil y. Y artı 1 olarak çıkar. Y artı 1 olarak çıkar dışarıya. Peki y dediğim ben y diye ne demiştim ben? X kare artı 3'e demiştim. O zaman bu eşitim ne olacaktır? X kare artı 3x artı 1 olarak çıktı. Tamam. Şimdi x niye diye demiştim ben? 50'ye demiştim. O zaman bu 50'nin karesi artı 3 çarpı 50 artı 1 olarak dışarıya çıktı arkadaşlar. Demek ki bu ifadem neye eşitmiş? 50'nin karesi 2500 artı 3 çarpı 50 150 artı 1 o da eşittir 2651'miş arkadaşlar bu ifademizin sonucu. Evet, bu birinci çözümümüzdü. Gördüğünüz gibi biraz x'lerle y'lerle uğraştık ve epey bir uğraştıktan sonra çözüme ulaştık. Şimdi ikinci çözümdedir. İkinci çözüme geçmeden önce şuradaki ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki ardışık 4 tane terimin çarpımı, yani birinci ile dördüncünün, ikinci ile üçüncünün çarpımının arasında iki fark olduğunu unutmamak. Tamam, geçiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağım ben? Bu ikinci çözümümde ise ben bunun eşitini a diyeyim. Ve benim neyi bulmam gerekecek? A'yı bulmam gerekecek. A eşittir soru işareti diyorum. Tamam. Şimdi her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. Her iki tarafın karesini aldığımda 50 çarpı 51 çarpı 52 çarpı 53 Artı 1 eşittir a kare oldu mu? Oldu. Biri karşı tarafa alayım ben. Ve bunları da dediğim gibi gruplayayım. Az önceki yaptığım gibi gruplayayım. Ama gruplarken yine aynı şeyi gözeteceğim. 50 ile 53'ü bir şekilde gruplayacağım. 51 ile de 52'yi gruplayacağım arkadaşlar. Şimdi 50 çarpı 53, 50 çarpı 53 çarpı 51 çarpı 52 yaptım. Eşittir. Ne oldu? A kare eksi 1 oldu. Tamam, bu ne işime yarayacak? Şimdi görelim. Arkadaşlar, ben a kareyi eksi 1'i a eksi 1 çarpı a artı 1 şeklinde yazabilirim. A eksi 1 çarpı a artı 1 şeklinde yazabilirim. Şimdi bunu yazdığımda bu iki ifadenin arasındaki fark ne olacaktır? Yani bununla bunun arasındaki fark ne olacaktır? Bakın buradan buraya geçerken artı 2 gördük mü şimdi? İşte bunları da eğer gruplayıp çarptığımda bu ifadeyle bu ifadenin arasında ne fark var? Artı 2 fark var. Demek ki o zaman şu birinci parantez içerisindeki ifadem yani a eksi 1 neye eşit olacak? 50 çarpı 53'e eşit olacak. İkincisi de ikinci çarpıma eşit olacaktır arkadaşlar. Sadece birincisi yeterli ve ikincisi yeterli, problem yok. Burada daha kolay birincilerle işlem yapmak. Demek ki arkadaşlar a eksi 1 neye eşitmiş? 50 çarpı 53'e eşitmiş. 50 çarpı 53 nedir? A eksi 1 eşittir. 50 ile 53'ü çarparsak arkadaşlar 200 kaç elde ediyoruz bakalım. 3 kere 5 15. 15 elde var 1. 5 kere 5 25. Bir de elde var 26. Demek arkadaşlar 2650 yapıyor. A'yı da demek bir de karşı tarafa alırsak sonuç yine arkadaşlar 2651 oldu. Gördüğünüz gibi bu yol daha kolay, daha net görülebiliyor arkadaşlar. Evet, umarım sorumuzu ve çözümümüzü beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.